Şimdi ben elimde kesip hazırladığım aynı boyuttaki kağıtlar var. Bu kağıtlar bir dergi. Sizin de gördüğünüz gibi. Ben bu kağıtları alıyorum. Belli bir miktar. Ve sarıyorum. Hani şu bankalarda falan elimize bir tane kağıt tutuştururlar, büker dururuz ya. Mantık o mantık yani aslında. Daha sonra bunu tabii büyütmem gerekiyor. İstediğim boyuta ulaştırmam gerekiyor. Kağıt ilave ederek bunu şişiriyorum. Yani istediğim boyuta, büyüklüğe gelene kadar ben bunu... Burada dikkat etmem gereken benim en önemli şey bunu sıkı sarıyor olmam. En sonunda da bir stik yapıştırıcıyla bunu ucunu yapıştırıyorum. Bu işte 1 lira büyüklüğünde veya daha küçük, bilemiyorum. Sonra herhangi bir dergiden kestiğim şöyle bir şekli getirip bunun üstüne yapıştırıyorum. Bu bir Osmanlı Devleti Aliye arması. Bunu da şöyle ortalayarak Yapıştırıyorum. Daha sonra şöyle tırnaklı bir yüzük aparatı alıp bunu şöyle düzgün bir şekilde şekli de tutarak ve ortalayarak basıyorum. Artık bu bir yüzük. Sadece verniklenme işi kaldı. Nasıl vernikliyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi bunu buraya daldırıyor, çıkartıyorum. Daha sonra bunun bu fazla olan kısmını aşağıya doğru siliyor. Orada bir birikim veya aşağıya doğru sızma olmasını engellemeye çalışıyorum. Artık bunun donmasını bekleyeceğiz. Benim yaptığım iş aslında bir kağıt sanatı. Yani bu görmüş olduğunuz masanın üstünde görülen her şey tamamıyla kağıttan, atık kağıtlardan yapılma şeyler. Yani insanların buruşturup attığı kağıtları ben o attıkları yerden alıp bir kuyumcunun vitrinine koyulabilecek tarza getirebilmeyi hep hayal etmiştim, düşünmüştüm. Şu anda da sanırım o safhaya vardığımı düşünüyorum kendi adıma. Yani kağıdı kendimce işleyip herhangi bir makine aparat kullanmadan tamamen ev şartlarında bildiğimiz natürel kağıt, makas, işte efendim nasıl derler, yapıştırıcı, böyle natürel ilkokul çağlarında çocukların kullandığı malzemelerle işte bu görmüş olduğunuz şeyleri yapılabilir hale getiriyoruz. Sadece bunların dışında sadece bir vernik kullanıyorum.
Böyle bir fikir nereden aklınıza geldi? Nasıl buldunuz?
Kurtlar Vadisi benim için özel anlamı olan bir dizi olduğunu söyleyebilirim. Onu seyrederken elimde bazı kağıt parçaları varmış. Onları ben büküp yanımda bulunan bir tabağın içine koymuşum. Sonra bir an gözüm ilişti böyle. O kağıtların böyle rengarenk hali bana çok güzel gelmişti. Demiştim ki ya işte kağıt yani keşke işe yarar, kullanılabilir bir şeyler olsaydı. Sonra aklıma geldi. Dedim acaba hani vernikle kağıdın uyumu nasıldır diye düşündüm. Ve bunu denedim. Yani aslında bunun çıkış noktası bu. Orijin diyebileceğimiz nokta bu.